Harika bir pazar gününden herkese selam sevgili arkadaşlar. Harika bir yayınla yine karşınızdayız. İsmimi bilmeyen arkadaşlar için ben AKIN YILMAZ. İngiltere, Londra'dan sizlere kendi ekonomik özgürlüğünüzü kazanmanız için nasıl yapmanız gerektiğiyle ilgili ya da aklınıza takılan soruları bu canlı yayında sizlerle paylaşacağım. Ayrıca canlı yayını sonuna kadar izleyen bir tane şanslı arkadaşa da bu süreçte elimizden gelince yardımcı olmaya çalışacağız. O yüzden gerçekten videoyu sonuna kadar izleyin. Eğer cebinizde para yok ya da e-ticarete başlamak istiyorsanız ve bunun nasıl yapılacağını bilmiyorsanız ve binlerce pound eğitim alacak da paranız yoksa sizler şu an doğru yerdesiniz, doğru adrestesiniz. Bir altı saatlik ürün araştırma videosu ne? Öyle bir video çeker miyim ben? altı saat kim izler ürün araştırmayı? Zaten orada yaklaşık yirmi tane video var ürün araştırma. iki bin yirmi üç eğitimde lütfen onu izle. altı saatlik bir video yok. Tavsiyem lütfen ve lütfen kendini geliştir. Ürün araştırmak o kadar kolay bir şey değil. Benim için çok kolay ama zaman ve emek istiyor. Önerim, eğer bu kadar ürün listeleme hakkın varsa bırak hesabını biz yönetelim. Yani Sefa, Etsy, eBay hesabın varsa ya da e, Etsy hesabın varsa biz garantili şekilde satış yapabilirim. E, yani yapabiliyoruz. Yani bin pound kazandıracağım diyorsan sana bin pound kazandırıyorum. E, ama bunu herkese yapmıyoruz. Onu da altını çizerek söyleyeyim. E, yani önerim dediğim gibi eğitime, eğitime odaklan. Yani kimin eğitimi olursa benim olur, başkasının olur. Çünkü bilmediğim bir şey var. Şu anki o bilgiye sahip olduğunda ancak bu süreçleri e, ilerletebileceksin. Ama çok sevindim. Teşekkür ederim takibin için. Devam etmen lazım. Başarana kadar, başarana kadar. Aslında çok büyük bir şey yapmışsın. Kendini takdir etmen gerekiyor bence ilk önce. Ee, bir tane satış yapmışsın. Domino'nun en ufak taşını devirmişsin. Demek ki oluyor. Oluyorsa devam etmen gerekiyor. Bunu yapabilmek için de bir tane de yaptığın şeyin ne olduğunu anlayıp diğer hesaplardaki ürünlerde de aynısını yapman lazım. Yani olayı çözmüşsün aslında da e, ürün, bakın bu işin yüzde doksanı ürün araştırma, yüzde onu da ürün listeleme. YouTube videolarında size yüzde onluk kısmını anlatıyorlar. Yani yanardağın gözüken, e, yanardağ mı diyorlar, buzdağın görünen tarafı. Ama e, siz ne zaman ki bu işe başladınız, arka tarafta şirket açmanız gerekiyor, muhasebesi var, işte arka tarafta e, vergisi var, ürün araştırma yazılımları var, ürün listeleme yazılımları var, var da var. Dünya para gidiyor. İşte e, O yüzden arkadaşlar bırakın hesaplarınızı biz yönetelim. Böyle bir durumla e, yaşamayın. Ya da eğer yeni başladıysanız e, bizim internet sitemizde milyoner eğitimi var. İçerisinde eBay, Amazon, Shopify, Etsy, Facebook Marketplace, yapay zeka, ChatGPT vesaire yüzde yirmi üç tane eğitim var. O eğitime katılabilirsiniz arkadaşlar. Zaten fiyatı doksan dokuz pound mu seksen dokuz pound mu ne? Bütün platformlar A'dan Z'ye anlatılıyor. Yani izlemek isteyen arkadaşlar kesinlikle sitemizden gitsin. Hatta indirimli şekilde alsın. Şu an iki yüz pound çünkü. Yanlış bilmiyorsam e, canlı yayından geldiğinizi söylerseniz sizlere indirim yapacaklardır. yüzde elli. Yani Amazon'un sunucusunu kullanmayın arkadaşlar ya. Ya ben hiç önermiyorum. Ya bunun s-, arka tarafta çok sebebi var. Özellikle eBay hesapları için yapıyorsanız Amazon'un sunucularını satın alıp kullanmayın. Direkt görüyorlar çünkü. Çok teşekkür ederim güzel yorumun için. E, proxy yani şöyle söyleyeyim, hiç hesabını riske atma. Yani o eğitimde de anlatıyorum zaten, ikinci el hesap nasıl açılır bölümü var. iki üç tane falan. Orada her şey çok derin derin anlatıyorum böyle kafa yakacak bir şekilde. Çünkü önemli ayarlar var orada. Yani benim önerim, ee, bir anladım, proxy içerisine girip ev I P'si gibi göstermeye çalışıyorsun da yani boşuna masraf yapıyorsun, bir de riske atıyorsun hesabını. Hiç gerek yok ama yapmak istiyorsan bir şey diyemem. Ee, yani CloudFix zaten bunu senin adına yapıyor aslında. Oradan da şey yapabilirim. Udemy'deki değil, Okyanusi nokta okyanusi nokta com'daki e, Milyoner yirmi üç eğitimini alın. Zaten daha üstüne bir şey söylemem. Yani siz zaten yazacaksınız eğitimi izledikten sonra. E, Udemy tarafına gelince bütün videoları güncelliyoruz. Daha yeni başlayacağız bu hafta. Önümüzdeki hafta başlıyoruz yani bu hafta. Ee, evet, Udemy'de değil arkadaşlar. Okyanusi nokta com'dan kayıt olun lütfen. Ee, tekrar söylüyorum. Çünkü bütün güncel videolar orada. Aklınıza takılan soru varsa canlı chatten girip destek alabiliyorsunuz. Ee, kafanızın karışmasına gerek de yok böylelikle. Ee, senin durumunda başlayan birisi için de hesap yönetimi almasını zaten önermiyorum. Neden? Çünkü kendin ne yaptığını bilmeden başkasının ne yaptığını anlayamazsın. O yüzden eğitimlere girip izleyip, e, böyle bir iki ay gibi süre geçirdikten sonra hesabınızı bize verirseniz çok daha sizin için sağlıklı olacaktır. Yani, e, gerçekten arkadaşlar bakın, kendi hayalleriniz için yaşamayı öğrenin. Bu çok güzel bir şey. Zor olduğunu biliyorum. Kolay olsa zaten herkes yapardı. Fakat vazgeçmeyin çünkü başaranlar asla vazgeçmeyenlerdir.
Ya arkadaşlar şöyle, şimdi ticaret yapıyoruz. Yani ben belki yarın, ertesi gün on bin poundluk satış yaparız. Belki hiç yapamayız. Yani fakat senin yaptığından daha iyi sonuç alacağını temenni ederim sana. Öyle söyleyeyim. Gelin bir matematik yapalım. Eğitimde anlatılan şeyleri yaptığın takdirde zaten teknik olarak suspend yemiyorsun. Belki birkaç tane senaryoyu daha önceden yaptığından dolayı olabilir. Fakat almış olduğun şey kitap. Varsayalım bir kitap satın aldın. Kitabı okudun. Ama sen kitap sahibiyle yemeğe çıkmak istiyorsun. Gidip de ona ben senin kitabını aldım. Şimdi benimle yemek yemeye geleceksin diyebilir misin? Diyemez. Çünkü teknik olarak çok komik bir şey sorduğun soru ona karşı. O isterse gider. Evet doğrudur. Fakat ben kitabını aldım, bana yemek ısmarlayacaksın diyemezsin. Ee, bu da ikisi de birbirinden farklı bir hizmet. Eğitim, e, Suspend'de arka tarafta eBay'i arayacağız. Mesajlar yazacağız. Konuşma süreçleri var ve bunun için gerçekten zaman harcayacağız. Her şeyimizi bırakıp senin hesabını geri almak için. Bu ayrı bir hizmettir. Yani ben eğitim alayım, sen bana istediğin her şeyi yap. Böyle bir dünya ne yazık ki yok. Ama yardımcı oluyorum, ayrı bir konu. Bu bambaşka bir şey. Fakat ikisi birbirinden ayrı bir pakettir. Eğitimdeki videoları izlersen zaten ikinci el hesap nasıl açılır videosunda Suspend'in de nasıl açacağını, nereye nasıl mesaj atacağına kadar da gösteriyorum. Hangi paketi aldığına bağlı. Eğer e, dört yüz doksan dokuz poundluk paket alırsan gerekmiyor. Çünkü orada sistem çalışıyor. Yani sunuculuk bir durum yok.